Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni canlı yayınımıza. Bu gece çok özel gecelerden biri. Yeni bir aya başlıyoruz. Yeni bir aya giriyoruz arkadaşlar. Bu arada yayında olan tüm arkadaşlardan ricam hemen hızlıca beğenelim arkadaşlar. Yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayalım. Sayımız hızlıca artsın ki konumuza gireceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Evet, hoş geldiniz yeniden. Bu gece Şaban ayının ilk gecesi ve kılınması gereken muhteşem bir namaz var. O kadar muhteşem ki arkadaşlar. Yani sevabı saymakla bitmiyor. Şimdi birazdan göreceksiniz. İnşallah çok güzel hikmetleri olan bir namaz. Bu namazı kıldığımızda bize ne gibi faydaları var? Ne gibi müjdeleri var? İnşallah bunları göreceğiz. Aleykümselam bu arada. <coughs> Şaban ayının ilk gecesi hepimiz için hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah. Şaban ayı da hepimize güzellikler getirsin, feyiz, maneviyat getirsin inşallah arkadaşlar. Şaban ayının ilk gecesi kılınacak olan iki farklı namaz var. Fakat ben size birisinden bahsedeceğim. Bu daha önemli olan namazdan bahsedeceğim. Nesefi Rahimehullah'ın nakline göre her kim Şaban ayının ilk gecesinde birinci rekatlarında bir Fatiha ve 15 İhlas suresi okumak suretiyle 12 rekat namaz kılarsa Allahü Teala ona 12.000 şehit sevabı verir. <coughs> Bakın burası çok önemli. Bir şehidin sevabı arkadaşlar çok büyüktür Allah katında. Şehidin sevabını anlatmaya kalksak bitiremeyiz. Kul hakkı hariç Allahü Teala bütün günahlarını affediyor şehit olan bir insanın. Yani vatan için, İslam için canını ortaya koymuş ve şehit olmuşsa gerçekten ve o şehidin sevabı anlatılmakla bitmez, tarif edilemez arkadaşlar. Ve bu namazı kılanlar için de yine çok büyük bir müjde var. Kaynak Nesefi Rahimehullah, İmam Nesefi Hazretlerinin nakline göre kim Şaban ayının ilk gecesi, yani bu gece birinci gecesi arkadaşlar, Recep ayı bugün tuttuğumuz son oruçla birlikte sona ermiş oluyor. İnşallah birazdan iftarımızı da yapacağız. Ve yarın Şaban ayının ilk günü, yarın Şaban ayının ilk gününde okunacak olan sureler, zikirler nelerdir? Bununla ilgili de sabahki videomuz yayında olacak. Saat 8.30'da arkadaşlar. Onu da yarın gün boyu izlersiniz, dinlersiniz. Evinizde de sesi açıp dinlersiniz. İnşallah büyük bereketler, feyizler yayılacaktır etrafınıza. Rabbim kabul buyursun inşallah. Şimdi bu namazı kılanlara sadece bir şehit sevabı değil, bakın tam 12.000 şehit sevabı arkadaşlar. Kendisine bununla kalmayıp kendisine 12 senelik ibadet sevabı da yazılır. Ve anasının doğurduğu gündeki gibi hatalarından sıyrılır. Ve burası da çok önemli. 80 güne kadar üzerine hiçbir hata yazılmaz. <coughs> Allah-u Teala en doğrusunu bilir tabii ki diyerek İmam Nesefi Hazretleri'nin bu nakline de bizim için çok sağlam bir kaynaktır. Bu nakline güvenerek de inşallah bu gece bu namazı kılanlara bu müjdeler bizzat haktır arkadaşlar. Şüphe yoktur. Elhamdülillah. Bu namazı mutlaka bu gece kılalım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız soracak. Akşam namazından sonra mı kılalım, yatsıdan sonra mı? Hiç fark etmez ama yatsıdan sonra daha da geç saatlerde kılınırsa bu namaz daha faziletli olur İnşallah. Sakin kafayla ortalık sakinleştiği zaman böyle saat 11-12 civarlarında İnşallah kılarsak daha makbule geçer. Zaten bu gece cuma gecesi ayrıca hem cuma gecesi hem de yarın cuma günü ve bu gece hem cuma gecesinin bereketi ve feyzi var hem de Şaban ayının ilk gecesi olması hasebiyle büyük bereket ve feyiz var arkadaşlar. O yüzden sakın ola ki kaçırmayalım. Kim bu namazı kılarsa eğer ilk rekatında ve diğer rekatlar için de geçerli. Her rekatta bir Fatiha 15 İhlas. Bir Fatiha 15 İhlas. Bunu 2-2 olarak kılabiliriz. Yani 6 adet ikişer rekat namaz kılmış olacağız inşallah. Kim bu namazı kılarsa Allah-u Teala ona 12.000 şehit sevabı verir. Birinci faydası bu fazileti. İkinci fazileti kendisine 12 yıllık ibadet sevabı yazılır. Üçüncüsü <coughs> anasının doğurduğu gündeki gibi hatalarından sıyrılır ve dördüncüsü de 80 güne kadar üzerine hiçbir hata yazılmaz.
Niyeti de şu şekilde olacak arkadaşlar. Niyet ettim ya Rabbi, Şaban ayının ilk gecesi kılınacak olan nafile namazı kılmaya diyerek niyet ediyoruz. Ve Allahu Ekber diyorsunuz arkadaşlar. Bu gece kılınacak. Yarın gece değil. Bu gece arkadaşlar kaçırmayın. Bu gece Şaban ayının ilk gecesi, o yüzden sakın kaçırmayın derim. <coughs> Kusura bakmayın bu arada öksürük olduğu için de ara sıra öksürük geliyor. Zaten özellikle bu canlı yayınlarda falan öksürük geliyor arkadaşlar. Normal zamanlarda bu kadar yok. Canlı yayın açtığımda böyle oluyor. Bu hadis-i şerifin kaynağı da En-Nesefi Es-Safuri Neshedül Mecalis. Neshetül Mecalis isimli bir kaynak kitapta bu yer alıyor bu hadis-i şerif arkadaşlar. Zaten nakleden kişi de önemli bir insan. İmam Nesefi Rahimeullah. Allah ondan razı olsun. <coughs> Yine Muhammed İbni Hatiruddin Hazretlerinin nakline göre Şaban-ı Şerif ayının ilk gecesi 12 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 15 kere İhlas Suresi okunur. Her kim bunu yaparsa onun amel defterine 10.000 hasene yani 10.000 sevap yazılır ve 10.000 günahı da silinir. Eğer günahı varsa diyor o <coughs> 10.000 günahı da silinir buyuruyor. Bunu nakleden zat da Muhammed İbni Hatiruddin Hazretleri. Bu da çok önemli bir zat arkadaşlar. Evet, namazlar bu şekilde. İkisi de iki zat da aynı namazdan bahsediyor arkadaşlar. Ama iki zat da farklı şekilde faziletlerini açıklamış. İnşallah bu gece bizler için çok önemli bir gece. Yarın Şaban ayının ilk günü. Şu an yayında olan ve yeni gelen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Yarın arkadaşlar Şaban ayının ilk günü olduğu için okunması gereken zikir ve dualar ya da salavatlar nelerdir? Onları bu akşam güzel bir şekilde derleyip toplayıp araştırıp size yarın için saat 8.30'da yayınlayacağım videoyu. Yarın gün boyu inşallah onu da dinlersiniz. Rabbim ibadetlerimizi kabul buyursun inşallah. Evet, video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şaban ayının ilk gecesi hepimiz için mübarek olsun ve Rabbim günahlarımızı bu gece bağışlasın. Bizi affetmiş olduğu kullardan eylesin İnşallah. Şu öksürük içinde önerilerinizi okuyorum arkadaşlar göz ucuyla. Hepsini uygulamaya çalışacağım. Uyguluyorum aslında.
Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yukarıdaki beğen butonu var. Mutlaka oraya tıklayalım. Rabbim inşallah hepimizden razı olsun. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Özel sorular ve takip etmek için de Instagram adresim, kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Yeniden Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Videoya destek veren herkesten razı olsun. Kendinize iyi bakın. Geceniz mübarek olsun.